Evet, şimdi ülseratif kolit.
Ülseratif kolitle ilgili çok güzel çalışmalar var. Ülseratif kolit nedir? Kalın bağırsakta oluşan periyodik, yani zaman zaman nükseden iltihap. Genellikle bağırsağın son kısmına rektum denir. Yani henüz anüsün hemen yakın kısım 20 santim son kısmına rektum ve son kısma yakın sigmoid denen kısımda genellikle burada oluşur ülseratif kolit. Zaman zaman kişiyi yani defaceti kanlı olur, iltihaplı olur, sümüklü olur. Ağrısı, sancısından dayanamaz. Çok büyük ağrılar, acılar verir. Hollanda'dan bir beyefendi 15 yıldır ülseratif kolit. Adam bir şey yese, içse, sokağa çıksa hemen lavaboya koşması gerekir. Lavabo bulamazsın. Hollanda'da, Türkiye'de olduğu gibi her köşe başında bir cami yok. Kilise var. Kiliselerde de böyle şey yok. Ne olacak? Altına yapacak hali yok. Bezlenecek hali de yok. Vatandaş çalışamıyor. Sokağa çıkamıyor. Yani sokağa çıkacaksa saatler öncesinde hiçbir şey yemiyor. Aç. O zaman çıkabiliyor. Eğer bir şey yerse hemen lavaboya gitmesi gerekir. Çünkü o yaranın olduğu kısma geldi mi perişan oluyor. 15 yıl hayatı bitmiş, sosyal hayatı. Çalışamıyor, sokağa çıkamıyor, bir toplantıya gidemiyor, dostlarına gidemiyor vesaire vesaire. Bir ara dedi ki ya nedir bunun çaresi? Her derdin bir dermanı var. Nedir? Bildiğimiz nane. Nane, bununla ilgili Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da birçok klinik araştırması yapılmıştır. Bu klinik araştırmalarda nanenin birleşimindeki etken maddelerin ülseratif kolit, morbus Crohn, irritabl bağırsak sendromu gibi bağırsak rahatsızlarını iyileştirdiği belgelemiştir. Bununla ilgili çalışmaları, birçok çalışma var. Profesör Doktor Res 1979'da bir çalışma yapmış. Hastalar üzerinde tedavi denemesi yapmış. Bağırsaklardaki yangını iyileştirmiş. Profesör Doktor Dev, Profesör Nash, Profesör Lash, Profesör Levson, Profesör Kering, Profesör Schneider, Profesör vesaire vesaire. Yani birçok ilim adamı nane, fakat nanenin de tabii ki tıbbi nane. Biberiye nanesi. Bu naneyi de İngiliz asıllı bir ilim adamı su nanesiyle kıvırcık naneyi özel bir yöntemle ne yapmış? Cross, yani birleştirerek yeni bir nane türü elde etmiş. Bu nane irritabl bağırsak sendromu, ülseratif kolit, morbus Crohn. Morbus Crohn'la ülseratif kolit birbirine çok benzer.
Morbus Crohn bağırsağın her bölümünde de olabilir. İnce bağırsakta olabilir, kalın bağırsakta olabilir. Hatta yemek borusunda da olabilir. Ülseratif kolit ise genellikle bağırsağın, kalın bağırsağın son kısmındadır. Bu nedenle bazen ayıramayabilir kişi. Fakat özellikleri birbirine çok çok benzer. Her türlü bağırsak rahatsızlığına karşı nane etkili. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Birleşiminde nane ekstraktı. Ekstrakt olması şart. Etken madde az. Bazıları nane için ülseratif kolit geçsin. Yok öyle bir şey. Bunlar da öyle denememiş. Zaten naneyi al iç, ülseratif kolit iyileşsin, kolit iyileşsin, irritabl bağırsak sendromu iyileşsin dememiş. Damıtılarak elde edilen <clears throat> etken madde kullanmışlar. Biz bununla ilgili bir çalışma yaptık. Birleşiminde nanenin ekstraktı, civan perçemi ekstraktı, kara halile ekstraktı gibi 19 bitki ekstraktı, sarı kantaron. Bunlardan oluşan özel bir formülümüz var. Kişi kullandığı zaman ne olur? Yavaş yavaş relax, rahatlar, bir sıkıntısı kalmaz. Yani kullandığı zaman iyileşir. Birçok kişi hamdolsun. Hatta Düzce'den bir beyefendi 10 yıldır böyle çok ağır rahatsız. Mehmet Bey, dedim ki iyileşebilirsin, tedavi iyileştirebiliriz ama tatlı yemeyeceksin. Tatlı yediği zaman bağırsaktaki mantarlar hızla çoğalıyor, azıyor. Ve o tatlıyı toksik maddeye dönüştürüyor. Zehirli gazlar, zehirli alkollere. Bu da iltihabı azdırıyor. Peki dedi. Ha, 3 ay iyileşti, kullandı, iyileşti, hiçbir şey kalmadı. Haziran'da işte maşallah iyileştim diye oturmuş 2 kilo kiraz yemiş. <laughs> Ben aradı diyor ki ya kiraz yedim. Yani ne yediğini söylemeden önce. Diyor ki ya hiçbir şeyim yoktu. Tekrar kanama başladı. Dedim ki tatlı bir şey mi yedim? Düşünüyor düşünüyor. Tatlı bir şey yemedim. Baklava aklına geliyor. Dondurma aklına geliyor. Tatlı bir şey yedim diyorum. Yok yemedim diyor. Tatlı bir şey yedim diyorum. Yok yemedim. Kiraz mı yedin dedim. Aa nereden biliyorsun? Mevsimi. 2 kilo kiraz yedim diyor. Hiçbir şeyim yok diye diyor. <laughs> 2 kilo kiraz yersen kirazdaki glikozu, şekeri, ha bir profesör de kiraz kuru vatandaşa pompalıyor. Onun propagandasında kalmış. Kiraz kuru, kiraz kuru diyor bir profesör. Akıl var, izan var. <laughs> Ülseratif kolit hastası kiraz yer mi? Karpuz yemez, kiraz yemez. Tatlı meyve bile yiyemez. Bağırsaktaki mantarlar hazır. 2 kilo kiraz yersen dedim, kanama olur. İyileştikten sonra bile dikkat edecek. Her şeyi yiyordu, birdenbire kendini perişan etti. Sonra tabii 3 ay tekrar, sonra tekrar düzeldi. Yani ülseratif kolit iyileşebilir. Tabii ki kişi biraz dikkat edecek. Nane forte Ülseratif kolit, irritabl bağırsak sendromu, morbus Crohn, çölyak gibi rahatsızlarda etkili. Biraz önce saymıştım birçok profesörün ismini. 79'dan günümüze kadar yüzlerce profesör, ilim adamı irritabl bağırsak sendromu, ülseratif kolit, morbus Crohn gibi rahatsızları, hastaları tedavi etmişler. Belge var, bilgi var. Nerede? Bu dergilerde yani. <clears throat> Evet. Yani rahatsız olan kişi eğer ki mantar varsa aloe vera da kullanması gerekir. Aloe vera. Eğer ki midesinde problem varsa tonik de kullanması gerekir. Yani kişi rahatsızlığına göre midesinde problem varsa tonik, bağırsaklarında problem varsa aloe vera. Bunları da birlikte kullanması gerekir. Şayet birlikte kullanırsa ne olur? Tedavi süreci hızlanır. İyileşme süreci daha kısa sürer. Yani bunlar birbirini tamamlayıcıdır. Kimyasal ilaçlar gibi değil. Kimyasal ilaç nereden biliyorsun diyeceksiniz. Ben Almanya'da <laughs> yıllarca kimya okudum. En son son sınıfta bırakıp herbalizm, yani bitki uzmanlığı okudum. Şimdi kimyasal ilaçlar tehlikeli. Neden? Birkaç tane kimyasal ilacı aynı anda kullanamazsınız. Çünkü birisi etil metil grubu içerirse diğerisi fenol, benzol vesaire grubu içerir. Kullanırsınız. İçeride istenmeyen reaksiyonlara girebilirler ve bir de bakarsınız çok çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Oysa buradaki bizim üretmiş olduğumuz bu ürünler nedir? Doğal. Aloe vera, lahana suyu, kekik. Bunlar günlük hayatta kullandığımız bitkiler, sebzeler. Yani herhangi bir yan tesiri, herhangi bir negatif bir şey olması mümkün değil. Yok.